Evet arkadaşlar merhaba. Karşı taraf Pertek, gördüğünüz yer. Burası Pertek. Buradan karşıya şöyle Elazığ tarafına gidiyoruz. O dağın arkası Elazığ. Burası bulunduğumuz yerde Keban Barajı. Keban Barajı şu ileride gördüğünüz yerde. 20-30 kilometre ileride başlıyor. Buradan Keban Barajı şöyle gördüğünüz yer 20-30 kilometre kilometre bilmiyorum. Palu'ya kadar gidiyor. Keban Barajı'nın ortasındayız. Keban Barajı ta Keban'dan Palu'ya kadar kesmiş bu bölgeyi. Elazığ'la Tunceli arasını. Ne yapıyoruz? Mecburen feribotlarla sağlıyoruz ulaşımı. Elazığ'ın arka tarafından şeye biniyoruz. Bak arkadaşlar martıları yakaladılar bu arada. Martılara şey atıyorlar. Martılara yem atıyorlar. Allah razı olsun. Güzel bir hareketti. Güzel bir hareketti. Ne yapıyoruz buradan? Elazığ'la Pertek arası bir ulaşım sağlıyor bu. Keban Barajı'nı geçmiş oluyoruz. Yani Elazığ'la Tunceli arası bir yol. Tunceli'ye daha gidemedim. Elazığ'da kalıyorum biliyorsunuz. İnşallah Tunceli'ye de ne zaman? Yakın bir zamanda belki buradan geçerim. Elazığ'dan böyle aşağıya, oradan Keban'dan Pertek'e, Pertek'ten Elazığ'a inşallah gideceğiz. Böyle bir canlı yayın yapalım. Canlı yayın değil, pardon, özür dilerim. Bir yayın yapalım dedik. Hepinize hayırlı günler dileyim. Evet, gördüğünüz gibi güzel yerler. Şöyle vereyim fotoğrafı size. Evet. Ekmek atınca oluyormuş. Martılar geldi. Az önce de binmiştim feribota, karşıya giden öbür feribota ama ekmek olmadığı için bizde simit de satan yok. Atamadık, martılar yoktu. Şimdi var. Ne kadar güzel. Evet arkadaşlar. Şöyle bir bu taraf Palu, şöyle Pertek. Burası böyle gördüğünüz gibi eski Pertek Kalesi bu. İnsanlar eskiden Pertek'te çok yıllar önce burada kalıyormuş. Sonra buraya tarafa taşınmışlar. 1970 yılında baraj olunca Keban Barajı mecburen taşındılar. Zaten daha çok oralara yerleşmişler. Ama bu Pertek Kalesi gördüğünüz yer. Bunun arkasında da Keban Barajı var çok ileride. Burası böyle şu karşı dağın arkası da Elazığ arkadaşlar. Evet. Anlatmaya çalıştım size. Gördüğünüz gibi hayırlı günler diliyorum hepinize. Evet arkadaşlar. Az önce karşıki feribottaydım. Elazığ tarafından Pertek'e geldik ondan. Şimdi burası Pertek. Bu feribota bindim. Bundan yeniden şeye geçeceğiz.
Elazığ tarafına. Evet, bizim feribot ufak ufak hareket etmeye başladı. Gördüğünüz gibi açılmaya başladı. Öbür şeyler biniyor. Öbür arabalar diğer feribota biniyorlar artık. Bizim feribot doldu. Bu tarafta güneş var, fazla gösteremiyorum. Sirkeci Haram feribotlar bunlar. Evet. Akşam dönüş çok yoğun şeyden. Pertek tarafından akşam, pazar akşamı Elazığ'a dönüş var. Sanırım sabahları da Elazığ tarafından pazar günleri. Pazar günü Elazığ tarafından Pertek'e doğru geçiş var. Keban Barajı, evet burası arkadaşlar. Şu taraf Keban. Keban Barajı'nın olduğu çok ileride tabii, bayağı bir uzun yani. Bir 20-30 kilometre vardı sanırsam, bilmiyorum ama buradan da böyle bu yol daha gene 20-30 kilometre gidiyor en az. Bilmiyorum, belki de çok fazla. Eskiden burası dereymiş işte. Orada Palu'ya gidiyor bu yol. Arkamızda baraj var. Buralar dolmuş işte. 1969-68 yıllarında Keban Barajı yapılmış. Demek ki 70 olsa 30 50 sene benle eşit yani. Benle beraber. Benle aynı yaşta. Keban Barajı. Kapı kaptırmam diyordu ya rahmetli Demirel. Kapı kaptırmam dediği bu Keban Barajı arkadaşlar. Kapı kaptırmam. Demirel başlamış bu işlere zaten harbiden. Özal'la gelişmiş. Büyümüş, bitmiş. Her şey tamam. Tarım yapmak için çok güzel nehirler yapmışız ama göller yapmışız ama gördüğünüz gibi Kars'larda çok fazla tarım yok. Hayvancılık çok fazla yok. Yani düşündürücü konular var. İklim tabii ki değişmiş. Elazığ'ın iklimi özellikle değişmiş. Elazığ'ın dört bir tarafı göllerle çevrili olmuş neredeyse. Bir ada gibi Elazığ. Her tarafında göl var. İklimi değişmiş artık. Eskisi gibi kar, fırtına fazla yok. Kışın yağmur yağıyor, kar yağmıyor. Güzelleşmiş ama martılar geldi. Evet. Demir almak vakti geldiyse limandan ağır ağır ilerliyoruz. Şu taraf Elazığ. Şu anda Keban Barajı'nın üstündeyiz.
Kalktık oradan. Karşıya Pertek'e geçiş. Biraz manzara seyrettireyim size. Evet arkadaşlar. Dönüşte de belki canlı yayın yaparız şeyi. Direkt kalkışı. Evet, bayrağımızı da alalım. Şu anda Elazığ tarafından tekneye bindik. Feribota diyelim, tekne demeyelim de feribota bindik. Karşıya Pertek'e, Tunceli tarafına geçiyoruz yani. Keban Barajı'ndan. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Bu gördüğünüz Pertek Kalesi. Eskiden tarihte Pertekliler orada yaşarmış. Sonra şu tarafa geçmişler. 60'ta da Keban Barajı olunca 70'li yıllarda zaten karşıya komple Pertekler karşıya yerleşmişler. Kalede Keban Barajı'nın ortasında kalmış arkadaşlar. Ada olarak bir ada daha var. Böyle bir durum. Evet. Denizimiz olmasa da Keban Barajımız var yani. Anlayacağınız durum bu. Yani martılar yok. Simitçi de yok. Simit de atamıyoruz. Evet. Öbür feribot yanaşıyor şu anda Elazığ tarafına. Oradan yine tekneleri alacak. O da karşıya geçecek. Evet. Güneş sağlam vuruyor. Manzarayı seyredelim. Dediğim gibi. Boğaz gibi, boğazı geçmek gibi bir şey ama fazla martı yok. Tek tük martı var ama simit atan olmayınca da herhalde martılar da yaklaşmıyor. Belki simit atan olsaydı simit atsaydık martılar gelirdi, bilmiyorum. Ama balık bol herhalde. Martılar toka benziyor.
Yaklaştırayım biraz kamerayı. Şu Pertek adasına da yaklaştırayım isterseniz. Gördüğünüz gibi ada bu. Kalesi var. Üstte Türk bayrağı var. Evet, şöyle bir adamız var. Kalkalım artık. Evet. Tamamdır bu ayar. Evet. Bu yol Elazığ'dan çıkıyorsunuz. Arka dağları aşıyorsunuz. Pertek yolu. Barajı, Keban Barajı'sı karşılıyor. Keban Barajı'nı mecbur feribotla geçiyoruz. Oradan Pertek'e, Pertek'ten de Tunceli'ye, Ovacık'a, Erzincan'a öyle giden bir yol var yani. Buradan gördüğünüz ötesi Keban Barajı ileride. Bu tarafa da böyle geriye dönersek bu böyle eski dere şu anda işte şey baraj böyle gidiyor bayağı bir Palu'ya kadar gidiyor yani bu taraftan. Arkadaşlar. Evet. Şeyimiz de bitmek üzere, süremiz de bitmek üzere. Yok, devam edebiliyoruz. Dediğim gibi bu taraftan Palu'ya kadar gidiyor. Yani Bingöl'ün arkalarına doğru gidebiliyor. Buradan da böyle evet, karşıdan bayağı uzaklaştık. Karşı gördüğünüz dağların arkası Elazığ arkadaşlar. Dağların arkasında Elazığ var. Evet, güneşimiz de sağlam vuruyor gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle vuralım. Evet, yaklaşıyoruz şeye doğru. Limana doğru. Limana yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Feribot boş. Herhalde geri dönüşü dolu oluyor. Anladığım kadarıyla. Elazığ'a dönüş oluyor herhalde akşam, pazar akşamı gitmişler. Yaklaştıralım artık gibi. Heh, şöyle iyi. Gördüğünüz gibi karşıdaki teknenin olduğu yere yanaşacağız herhalde. Evet, Pertek geçişi. Keban Barajı.
Yaklaştık şeye. Limana yaklaştık. Evet, Pertek'e yaklaştık şimdi. Pertek'e giriyoruz. Gördüğünüz yer Pertek zannedersem, anladığım kadarıyla. Bu dağların arkası da Tunceli olması lazım. Munzur diyorlar yani. Munzur'dan bir tas su ver de içem. Evet. Evet. Harem Sirkeci Feribotu <laughs> muhabbetini yeniden yaşamış olduk. Kebanı Boğaz Köprüsü sayarsak burayı da harem sayalım. Karşıyı da Sirkeci. Evet. Bir bot gördüğünüz gibi bot dolmuş ağzına kadar. Çünkü gelişte çok şey var. Evet. Gelişte çok şey var ama ne derler ona? Geliş bayağı kalabalık. Öyle gözüküyor. Yani pazar akşamı Elazığ'a dönüş var. Bu o manaya geliyor. Tunceli tarafından Elazığ'a dönüş var. Veyahut da Pertek tarafından Elazığ'a dönüş var pazar akşamları. Giden fazla yok. Evet. Öbür feribota mı binsek, bu feribota mı binsek bilmiyorum. Bayağı dolu öbür feribot. Gördüğünüz gibi döneceğiz artık. Bu ara arabalar 14 liraymış bu geçişler için. Yayalardan para almıyorlarmış çünkü yayayı takip etmiyorlar. Araba geçişi kullanılıyor genelde. Şu an yaptığımız geçiş 14 lira arabalara. Araba başı 14 lira. Evet. Evet.
Arkadaşlar motorla da gelmişler. Ne kadar güzel. Fişek gibi hayatları var. Benim de motorum olsaydı şu anda burada ben de motorla <laughs> gelirdim tabii. Motoru özledim bari ya. Aynen motoru özledik. Neyse geçeyim İzmit'e de İzmit'te artık. Bani dayının motoru duruyor herhalde. Benim motoru göndermiştim. O ara motoru mecbur tekneye binebilirim ben ama. Binsem mi acaba? Kapatayım arkadaşlar, yeter bu kadar.